Herkese merhaba. Bugünkü kitabımız Detaylar. Çok sevdiğim, bayıldığım bir kitap oldu ve keşke herkes okusa ve üzerine daha uzun uzun konuşsak bu kitabın diye düşündüm. Daha önce de söylemiştim, böyle kısa ama yüklü kitaplar beni daha çok etkiliyor. Çünkü genelde böyle uzun uzun anlatımlardansa çok kısa ve öz bir şekilde çok derinlikli bir duyguyu geçirebiliyorlar ve ben o etkiyi çok seviyorum. Şimdi bu kitapta anlatıcının ateşli bir hastalık esnasında geçmişteki bir başka hastalığını, yine ateşlendiği bir başka hastalığını hatırlamasıyla açılıyor. Bu hatırlayışla birlikte aslında o hastalığı içerisinde birinin ona hediye ettiği bir kitabı almak istiyor ve kitabı eline aldığında içindeki bir notla birlikte o dönemki ilişkisini hatırlıyor. Kitabın devamında da aslında o gün itibariyle anlatıcının hayatındaki diğer ilişkileri incelemeye başlıyoruz. Bu ilişkilerdeki detaylara aslında bakıyoruz ve aslında ilişkilerin de karşımızdaki kişi hakkında bildiğimiz bilgilerden ziyade daha çok bu detaylarda saklı olduğunu hissediyoruz okudukça. Kitapta geçenler tabii ki anlatıcının sadece romantik ilişkileri değil, arkadaşlık ilişkileri de buna dahil. O yüzden de aslında farklı ilişki biçimlerinde anlatıcının nasıl ilişki kurduğunu, yani ilişki kurma tarzını da çok iyi gözlemleyebiliyoruz. Geriye dönüp baktığımızda da aslında tüm bu ilişkilerde tekrar eden örüntüleri de yakalama fırsatımız oluyor. Ya da bazen şunu fark ediyoruz. Hayatındaki kişiler bize farklı kişiler gibi geliyor. Bazı özellikleri bakımından böyle bambaşka kişiler gibi geliyor. Ama o bambaşka kişiler aracılığıyla da nasıl benzer duygular hissedebildiğimizi de fark ediyoruz. İlk bölüm Johanna ile başlıyor. Johanna anlatıcının o dönemki sevgilisi ve birçok şeyi bitirmeye odaklı bir karakter olduğunu öğreniyoruz Johanna ile ilk olarak. Yani sanki bir projeye başlar gibi okuduğu kitabı da belki sevmese bile bitirmeye fazlasıyla odaklı bir karakter. Ve şöyle ifadeleri var. Yani bir şeyi bitirmek sanki gelecekte o şey tarafından engellenmesini önlüyor gibi hissediyor Johanna. Her bitirişte sanki bir sonraki gün temiz bir sayfa açılıyor önünde gibi hissediyor. Yani bir şeyleri aslında tükete tükete, bitire bitire yaşayan bir karakter olduğunu anlıyoruz buradan. Şimdi Johanna standartları yüksek bir karakter ve olanaklarının da aslında çok geniş olduğunu da anlıyoruz. Her şeyin en iyisine sahip olmakla ilgilenen bir yanı var. Sadece her şeyin en iyisine sahip olmakla ilgilenmek değil, anlatıcıya verdiği hediyelerde de bu standartlarının yüksekliğini görüyoruz aslında. Ve bu hediyeler karşısında anlatıcımız kendisini yetersiz hissetmeye başlıyor. Çünkü ister istemez onun Johanna'ya verdiği hediyelerle Johanna'dan aldığı hediyeleri bir kıyasa sokuyor ve hem hediyenin niteliği hem de aslında parasal anlamda da aradaki uçurumu görmeye başlıyor. Daha sonra aslında bunun neredeyse bir çeşit yapısal bir şiddet olduğu sonucuna da varıyor anlatıcı.
Yani Johanna'nın bu her şeyin en iyisini sunma halinin sanki bir hediye nasıl olmalı, nasıl verilmeli, nasıl sunulmalı bunları öğretir gibi bir yanı olduğunu da fark ediyor. Ve Johanna da her şeyin bu tırnak içinde en iyisini gördükçe kendi eksikliğiyle daha çok karşılaşıyor. Daha doğrusu Johanna'nın karşısında kendisini daha çok eksik algılamaya başlıyor ve bunun bir çeşit yapısal şiddet olduğu sonucuna da varıyor. Daha sonra anlatıcı şöyle bir sonuca varıyor. Sanki ilişki süresince ve ilişki bittikten sonra hissettiği bu duygu, yani Johanna'nın ona yapısal bir şiddet uyguladığına dair hissi değişkenlik gösteriyor. Diyor ki belki de ilişki bittiğinde terk edilmenin öfkesiyle böyle algılamaya başladım olanları. Aslında burada düşünceler, anılar, duygular ne kadar değişken. Yani konumumuz değiştiğinde olaylara bakış açımız, olaylarla ilgili duygularımız, hatta onları hatırlama biçimlerimiz bile değişebiliyor. Ama burada şuna geliyoruz. Gerçeklik ve hakikat meselesi. Şimdi gerçekliğin ne olduğunu bilemeyiz. Değil mi? Biz orada değildik, Johanna'yı tanımıyoruz, anlatıcının bize anlattığı kadarıyla biliyoruz her şeyi. Zaten orada bile olsak herkesin kendi gerçekliği var. Yani burada gerçeklik ve hakikat ayrımına da geliyoruz aslında. Çünkü ilişkin içerisindeyken ve bittiği andaki öfkesiyle hissettiği o yapısal şiddet aslında anlatıcının hakikati. Daha sonrasında bu düşüncesini değiştirme ihtiyacı da yine anlatıcının bir başka hakikati. Şimdi anlatıcının anlattığı kadarıyla biz çünkü onun bakış açısından Johanna'yı tanıyoruz. Onun gerçekliğindeki, yani onun öznel gerçekliğindeki Johanna'yı tanıyoruz. Bakıldığında sahiden standartları çok yüksek ve sanki böyle çok içten ve yakın ilişki kuramayan, hep belli bir mesafesi olan, duyguları çok çabuk değişebilen bir karakter gibi canlandı benim gözümde. Ama şöyle bir detay da var. Kitaptaki anlatıcı da bir yazar ve Johanna'yı onun tek okuyucusu olarak görmeye başlıyor. Johanna çünkü sahiden anlatıcının yazdıklarını çok destekliyor, onu çok yüreklendiriyor. Onu yazma konusunda teşvik ediyor. Şimdi böyle baktığımızda Johanna'nın destekleyici biri olduğunu da söyleyebiliriz. Ama yine öznel bir taraftan satır arası bir okuma olarak ben bunu şu şekilde de görüyorum. Sanki bu destekleyici tavrı Johanna'nın ilişkileri yönetme biçimi. Yani bu tavrıyla birlikte hayatındaki insanı kendisine bağımlı hale getiriyor gibi. Bunu da aslında anlatıcının şu ifadelerinden anlayabiliriz. Daha sonra kitapları ve kıyafetleriyle ortadan kaybolarak beni parasızlıktan kirasını karşılayamadığım tozlu bir daire ve istemediğim bir mobilya takımıyla baş başa bıraktığında fark ettim ki takdirleri beni bağlıyordu ona. Daha doğrusu yeteneklerim onun varlığına bağlıydı. Johanna'nın gidişiyle tek okurum, en iyi okurum, en dikkatli ve yüreklendirici okurum da gitmiş oldu. Ve masaya oturup bir şeyi bitirmenin önündeki engeller aşılamaz hale geldi. Şimdi dahası anlatıcı bir takım duyguları yaşamasının bile ancak Johanna'nın varlığıyla mümkün olabileceği sonucuna varıyor onunla ilişkisi süresince. Bunu da şu cümlelerinden anlıyoruz. Bir daha ona güvendiğim kadar kimseye güvenmeyecek, birine gerçekten sahip olduğumdan hiç bu kadar emin olmayacaktım.
Çok sonraları yeni doğan kızımın gözlerine ilk kez baktığımda bile birine gerçekten sahip olduğumdan bu kadar emin olmayacaktım. Aslında buralarda anlatıcının sahip olmakla ilgili ihtiyacını da duymuş oluyoruz. Devamındaki ilişkilerini okuduğumuzda da fark ettiğimiz bir detay bu. Sanki kendisini ancak başkalarının hayatlarında var edebiliyor gibi. Onların varlığını çok fazla içselleştiriyor. Kendi hayatını da onların yaşamının sınırları içerisinde kuruyor bu ilişkiler dahilinde. Dolayısıyla ayrılıklarının ardından bile içsel temasını hiç tam anlamıyla koparmıyor. Sanki Johanna ile ettikleri sohbet ayrılıklarının ardından da onun için devam eden bir sohbete dönüşüyor. Bunu sadece Johanna ile ilişkisinde yaşamıyor tabii ki. Okudukça fark ediyoruz ki her ilişkisini bu şekilde içsel olarak fazlasıyla sürdürme eğiliminde anlatıcı. Yine dediğim gibi Johanna'dan sonraki ilişkilerinde de gözlemleyebileceğimiz o ilişki kurma biçimini aslında şu cümlelerle de özetliyor. Bu beni öyle cezbetmişti ki onu derince içime çekerek kendimi Johanna'nın konuşma ve var olma biçimiyle yoğrulmaya bıraktım. Uyum sağlayıp kendime uyarladım. Beni sonsuza dek değiştirmesine izin verdim. Benlik ya da sözde benlik de bundan başka bir şey değil aslında. Karşılaştığımız insanlardan kalanlar. Johanna'nın sözlerini ve jestlerini sevdim. Bilerek ya da bilmeyerek onların benim bir parçam olmasına izin verdim. Galiba yaşadığımız ilişkilerin özü de bu. Tam da bu nedenle bir anlamda hiç sonlanmıyorlar. Şimdi bir açıdan baktığımızda yaşadığımız ilişkiler bizi elbette değiştirir. Bazen bize bir şey katarlar, bazen bizden bir şey götürürler. Bizden bir şey götürdüklerinde bile içimizde bir boşluk açılır ve biz o boşluğu başka şeylerle doldururuz ve yine aslında onların hayatımıza temas etmesiyle birlikte gerçekleşen bir değişimden bahsederiz. Dolayısıyla evet, hiçbir ilişki bütünüyle silinmez. Biz farkında olsak da olmasak da silinmez. Belki o kişinin ismini bile unuturuz ama hayatımızda illaki bir iz bırakır. Ancak anlatıcının durumunda sanki bu izler böyle kapanan bir yaradan kalan izlerdense her an açılabilecek bir yaraymış gibi geçti bana. Yani aslında okurken tabii ki benim hissettiğim bir şey bu. Öznel bir yerden de bakıyorum. Ama zaten kitabın bir yerinde de anlatıcı ilişkilerindeki bazı detayların etkisinin kendi üzerinde ne kadar uzun süre devam edebildiğini de açıklıyor. Bunu da Johanna ile kendisini kıyaslayarak yapıyor şu şekilde. Bana göre kendini açıp kapama özelliği hem takdire şayan hem de rahatsız ediciydi. Onun tam kontrol denen şeye sahip olduğunu gösteriyordu ki bu belki olgun bir hareket gibi görünüyor olsa da ona insanlık dışı bir nitelik, insanlık dışı bir hava veriyordu. Bense bütün bir akşamı tek bir diyalog üzerine düşünerek geçirebilirdim.
Duygularımı bir tuşla kapayıp açmam mümkün değildi. Şimdi burada Johanna'nın da aslında ne kadar değişken olduğunu fark ediyoruz. Yani bir anda aslında sever gibi, değer verir gibi görünürken birden bu duyguların kapandığını da hissediyor demek ki anlatıcı. Dolayısıyla bu en başta şüpheye düştüğü yapısal şiddetin bir gerçekliği olabileceğini de düşünmeye başlıyoruz. Şimdi bu kitabın Johanna bölümüydü ve devamında da aslında anlatıcının ilişki kurduğu diğer kişilerin isimleriyle açılan başka başka bölümlerle devam ediyor. Bir sonraki bölümde Nikki. Nikki aslında anlatıcının bir arkadaşı. Şimdi kişilik özellikleri bakımından ilk aşamada baktığımızda Johanna ile Nikki'nin çok farklılaştığını hissediyoruz. Çünkü Johanna ne kadar planlı programlıysa ve bir şeyleri bitirmeye fazlaca odaklıysa, Nikki böyle fikirler hakkında gereğinden fazla düşünüp sahiden işe koyulma ve yazma aşamasına geldiğinde heyecanını, tutkusunu yitiren bir karakter. Böyle olduğunda da herhangi bir şeye başlaması ve bitirmesi çok da mümkün olmuyor. Burada da yine şimdi ortak bir noktaya da geliyoruz. Johanna ile bu özellikleri bakımından farklılaşsalar da Nikki'nin de duyguları çok değişken. Yani Nikki birini bir gün seviyorken ertesi gün o kişiden hemen nefret eder bir konuma geçebiliyor. O yüzden de çevresindeki birçok kişi için çok tekinsiz görünen biri Nikki. Onunla ilişkiler hep sanki böyle bir kaygan zeminde ilerliyor gibi. Ama anlatıcı yine de bu ilişkiyi sürdürmeye gönüllü gibi. Her ne kadar bu ilişkinin de başından beri bir gün biteceğini bilse de bir şekilde bu ilişkiyi sürdürüyor. Çünkü burada şunu da görüyoruz. Anlatıcı ilişki kurduğu kişilerin sahiden gözünün içine bakabilen bir karakter. Yani onların ne yaşadığını, nelerden geçtiğini anlayabiliyor. Etrafındaki diğer birçok kişi Nikki'yi böyle tekinsiz ve dengesiz biri gibi görüyorken, onu bundan ibaret görüyorken anlatıcı farklı detayları da yakalıyor Nikki ile ilgili ve onun durumunu şu şekilde açıklıyor bize. Nikki'yi yüzeysel tanıyanlar aşkın onun için basit bir şey, açıp kapatabileceği bir düğme, gelip gidenler, sevdiği ve sevmekten vazgeçtiği insanlardan ibaret olduğu izlenimine kapılabilirdi. Dar bir hareket alanı olan basit bir mekanizma gibi görünüyordu. Açık veya kapalı, siyah veya beyaz, sevgi veya nefret. Oysa gerçekte durum tam tersiydi. Baş edebileceğinden çok daha fazla katman ve nüansa sahip bir duygu okyanusuydu. Sanki antik çağın tüm tanrıları ve onların temsil ettiği tüm duygu ve haller göz kapaklarının altında toplanmıştı. Şimdi ötekinin gözlerinin ardında sakladığı duygulara bakabilen, buraları görebilen yaklaşımı anlatıcının bu tarz ilişkilerde kalabilmesini sağlıyor olabilir ve kalmayı denemesini de teşvik ediyor olabilir. Ama her ne kadar buraları anlamaya açık olsa da tam da böyle ilişkilerin içerisinde kalma çabası bana sorgulanabilir gibi geliyor. Çünkü aslında Nikki ile ilişkisinde anlatıcı da zorlanıyor. Ve buradaki en büyük zorluk Nikki'nin dostluk ve düşmanlık arasında çok ince bir çizgide hareket ediyor olması.
Yani şunun farkında anlatıcı. Bugün Nicky'nin dostuyken ertesi gün, hatta belki de hemen birkaç saniye sonrasında Nicky'nin düşmanı haline gelebileceğinin farkında. Sonrasında şu detaylar da önemli. Bu ilişkiyi bitme noktasına taşıyan da şu. Anlatıcı yine daha önce Johanna'da yaptığı gibi Nicky'nin hayatı içerisinde kendisine bir yaşam kurmaya çalışıyor. Nicky'nin erkek arkadaşının arkadaşıyla görüşmeye başlıyor örneğin. Daha sonra Nicky bir yerlerde kaybolduğunda ve babası ona ulaşamadığında sırf aslında babası için Nicky'yi bulmaya çalışıyor gibi. Biraz böyle sınır aşan durumları oluyor anlatıcının. Ve bunu şunu bilerek yapıyor. Nicky diğer insanların kendisiyle ilgili ne düşündüğüne çok fazla takılan biri. Buraları çok fazla sorgulayan biri. Anlatıcı Nicky'nin eski sevgilisinin arkadaşıyla takıldığında ve bunu Nicky'ye söylediğinde de Nicky'nin tepkisi aslında çok sorgulayıcı oluyor. Çünkü asıl merak ettiği şey kendisi hakkında bir şey konuşup konuşulmadığı. Buraları sürekli kontrol etmeye çalışıyor. Ve böyle bir durum olduğunda da tetiklenmeye çok açık birisi. Aslında anlatıcı bunu biliyor. Yani Nicky'nin burada çok ciddi bir hassasiyeti var ve şu şekilde ifade ediliyor. Nicky soruyor, benim hakkımda konuştunuz mu? Bunu laf olsun diye sanki kayıtsızca sorduysa da göz kapaklarının ardındaki en yakıcı sorunun aslında bu olduğunu, İçindeki tüm aşırı duyarlı tanrıların herhangi bir hakarete, aşağılayıcı bir yargıya ya da küçük bir dedikoduya karşı tetikte beklediğini biliyordum. Şimdi bunu biliyor. Aslında kendi alanı konusunda, diğer insanların kendisine nasıl baktıkları konusunda çok hassas Nicky. Dolayısıyla da anlatıcı onun çevresinden birileriyle ortamda Nicky olmaksızın etkileşime geçtiğinde bunun Nicky'yi tetiklemesi çok olası. Çünkü zaten Nicky'nin de korktuğu gibi şunu sonradan öğreniyoruz. Anlatıcı o kişiyle sahiden de Nicky hakkında konuşuyor. Nicky'nin ne kadar dengesiz biri olduğuna dair söylemler de geçiyor. Şimdi Nicky ile ilgili bildiğimiz diğer bir detay da anne ve babasıyla görüşmüyor olması. Anne babası sadece maddi açıdan destekliyorlar Nicky'yi. Bir noktada Nicky sevgilisiyle İrlanda'ya taşınıyor. Ve aslında anlatıcıyla evleri ayırıyorlar. Ama burada henüz ilişkileri bitmiş değil. Yani Nicky nefret aşamasına geçmiş değil. Ancak sonrasında şöyle bir durum gerçekleşiyor. Nicky'nin babası Nicky'ye ulaşamıyor. Annesi hastalanmış ve ulaşması gerekiyor. Anlatıcıya ulaşıyor ve anlatıcı kalkıp İrlanda'ya gidiyor, Nicky'yi bulabilmek için. Buralarda aslında şunu hissediyoruz. Anlatıcı sanki Nicky'nin babasının onayı peşinde gibi. Çünkü İrlanda'ya gidiyor ve böyle bir iz sürücü gibi Nicky'nin izini takip etmeye çalışıyor. İrlanda'ya gittiğinde orada erkek arkadaşını buluyor ve aslında Nicky'nin erkek arkadaşından da ayrıldığını ve yine birden nefret noktasına geldiğini öğreniyor. Daha sonra Nicky anlatıcının onun peşine düştüğünü öğreniyor ve tabii ki beklediğimiz üzere nefret aşamasına geçiyor. Ve anlatıcı zaten bunun beklendik bir şey olduğunun da farkında olduğunu paylaşıyor bizimle. Yani başından beri belliydi. Çünkü Zaten bu ilişkinin bu kadar uzun sürmesi beklenmedikti. Zaten Nicky bir noktada nefret aşamasına geçer. Zaten Nicky'nin her ilişkisi bitmek üzere başlar. Şimdi bize bunları söylüyor. Ama burada şunu da hissediyoruz. Şimdi bakıldığında evet, Nicky'nin böyle bir ilişki kurma tarzı var. Ama sonuçta bu bir ilişki, iki kişinin paylaştığı bir şey. Anlatıcının tarafında neler oldu da bu ilişki bu şekilde ve tam da bu zamanda bitti? Buraları pek de sorgulamadığını, buraları bize pek de açmadığını fark ediyoruz. Halbuki okurken İrlanda'da onu arama hali biraz absürt duyulmaya başlanıyor. Yani buralarda Nicky sahiden belki de bir sınır ihlali hissetti. Yani bu konuda hassas noktası da olan biri olarak ve o yüzden de bu kadar büyük bir tepki verdi. Belki sahiden ileride bambaşka bir sebepten yine nefret aşamasına geçecekti. Ama anlatıcı hiç kendi tarafına bakmıyor. Yani ben ne yaptım da, nerede nasıl yaklaştım da Nicky bana şu anda bu tepkiyi veriyor demiyor. Bize daha çok hep öteki insanları anlatıyor, öteki insanları tarif ediyor. Burada da sanki kendisini biraz saklıyormuş gibi hissediyoruz. Ama tabii ki şu bir gerçek. Kurduğumuz ilişkiler ve o ilişkilerdeki partnerlerimiz, eşlikçilerimiz de bize dair çok fazla şey söyleyebiliyor. Kitaptan iki bölümü bu şekilde kapanıyor. Ama Nicky ile evleri ayırdıklarında anlatıcı bir başka arkadaşın evine yerleşiyor, Sally. Ve Nicky bölümünden sonra da aslında yine romantik bir partner olmaya yaklaşan bir başka isimle yeni bir bölüm açılıyor, Alejandro. Şimdi o yüzden burada hem biraz Alejandro'yu hem de biraz Sally'i anlatmaya çalışacağım. Şimdi Alejandro bölümünde anlıyoruz ki aslında anlatıcının bir başka ilişkisi var, Christian. Bu ilişkide bir şekilde anlatıcı kendisinin yeri değiştirilebilir, yeri doldurulabilir olduğunu hissediyor ve ilişkiyi bitirmeye yaklaşıyor. Tabii ki sevgilisi bunu hissediyor ve bunun gerçek olmadığını ona kanıtlamak için anlatıcının ismini koluna dövme yaptırıyor. Ama tam da aynı esnada şunu öğreniyoruz. Anlatıcı Christian bu dövmeyi yaptırıyorken aslında bir taksinin arka koltuğunda Alejandro'yla sevişmiş oluyor. Şimdi bu noktada da şunu sorguluyor. Sahiden yeri değiştirilebilir, yeri doldurulabilir olan kimdi acaba? Şimdi baktığımızda dövme kalıcı bir şey. Burada bir metaforik bir anlatım da olabilir. Hep o sahiplenilme ve sahiplenme ihtiyacındayken anlatıcı adını koluna dövme yaptıracak birinden uzaklaşıyor ve kendisini aslında çok belirsiz bir başka ilişkinin içine bırakıyor. Burada da yine aynı ifadeleri duyuyoruz aslında. Johanna'da olduğu gibi burada da anlatıcı tüm hayatını Alejandro'nun çevresinde kurma arzusu duymaya başlıyor. Alejandro'yu çok fazla içselleştiriyor. Hatta bunu Alejandro'yu içine çekmek olarak da ifade ediyor. Ve şöyle bir ifadesi de var. Bence bu da yine çok güçlü bir ifade. Belki de bundan sonra her şey orada yaşanacaktı. Belki de artık tüm bu bilgilerin, tüm bu yüzeyin etrafındaki detaylardan daha fazla içinde olmayı isteyebileceğim bir yer yoktu.
Her ilişkisinde ne kadar güçlü duygular hissediyor. Her ilişkisinde sanki hayatı yalnızca o kişiden ibaret hale geliyor gibi. Şimdi her ne kadar Alejandro kaygan bir zemin gibi görünse de okurken, yani çok da bir ilişki kurulabilecek bir yanını göremesek de anlatıcı bu ilişkiye de sanki bir güven duyuyor ya da o bağı kurmaya hemen atlıyor ve bunu sağlayan yapıyı da şu şekilde açıklıyor. Sınırlarımızın biraz gevşediği bir anda doğru kişiye rastlamakla ilgiliydi. Böylece güven her şeye rağmen kök salabiliyordu. Ama anlatıcı neye göre şimdi bu karşısına çıkan kişilere doğru kişi diyor? Bunu bilemiyoruz. Çünkü bakıldığında çok da doğru kişiler gibi görülmüyor. Yani o güvenli ilişki kurma ihtiyacı varsa eğer anlatıcının, çok da o güvenli ilişkiyi kurabilecek kişiler gibi görünmüyor sanki bu sıraladığı sevgilileri. Genelde tekinsiz, dengesiz ve her an ortadan kaybolabilme potansiyeli yüksek kişiler bunlar. Dolayısıyla burada karşısına çıkan kişinin doğruluğundan ziyade sanki şöyle bir tekrara düştüğünü de görebiliyoruz anlatıcının. Az önce de söylediğim gibi aslında tekinsiz, dengesiz, güvenilmez ve her an ortadan kaybolabilecek kişilere güvenebilmeyi deniyor sanki anlatıcı. Onlarla güvenli bir ilişki kurabilme zorlantısı içinde böyle bir tekrara düşmüş durumda. Sanki aynı senaryoyu her defasında farklı bir sonuç alma umuduyla tekrarlıyor gibi. Ama bir yandan da bu tarz ilişkilerinde hep diyor ki sonu zaten baştan belliydi. Yani aslında bunların da benzer şekilde bitebileceğini ve yüksek ihtimalle zaten böyle biteceğinin çok farkında ama bir şekilde o sonu değiştirmeye çalışıyor sanki. Ya da kendisini tekrar tekrar bu sona maruz bırakıyor da diyebiliriz. Şimdi tabii beklenildiği üzere Alejandro ortadan kayboluyor. Hatta bir müzik grubunun üyesi aslında Alejandro ve böyle çok dikkat çeken, o grubun da sükse yapmasını sağlayan kişi aslında. Bu aslında çok bir yeteneği yok ama sadece o varoluş hali çok dikkat çeken, çok canlı bir karakter. Ama tabii ki birden ortadan kayboluyor, bir daha ulaşamıyor anlatıcı ona. Ama tabii ki şöyle bir detay var, Alejandro'dan hamile kalıyor ve ardından da onun çocuğunu doğuruyor. Ve bu şekilde aslında Alejandro da onun hayatına yine kalıcı bir yer edinmiş oluyor. Şimdi bu isimlere her ne kadar ayrı başlıklar açmış olsa da şunu fark ediyoruz. Nick'in evinden ayrıldıktan sonra az önce söylediğim gibi Sally karakterini çok duymaya başlıyoruz. Sally arkadaşı ve bakıldığında çok güvenli bir arkadaş gibi hissettiriyor. Çok destekleyici, çok güvenli, arkadaşlık konusunda çok tutarlı. Böyle arkadaşlıklarındaki rahatlığı hissediyoruz Sally hakkında olan satırları okuduğumuzda. Böyle destekleyici, kabullenici, rahat akan bir arkadaşlık. Ve o arkadaşlığı şu şekilde tarif ediyor anlatıcı. Arkadaşlığımızın başlarında birbirimize aşık olma ihtimalini gözden geçirdiysek de bu his kısa sürede yatışarak yerini çok daha kalıcı bir şeye bırakmıştı.
Yıllarca devam eden bir sohbete, sahiplik iddiası olmayan gerçek bir sevgiye, hayattaki her yeni durum karşısında ikimize de güç veren bir ittifaka. Burada sanırım bu sahiplik iddiası olmayan ifadesi ayırt edici. Çünkü diğer ilişkilerinde anlatıcının hep bu sahiplik duygusunun peşine düştüğünü de fark ediyoruz. Ama şimdi baktığımızda bunu aradığı ilişkilerde partnerleri sanki hep bu güvenlik duygusunu sarsabilecek tarzda partnerler ya da ilişki bir şekilde ona dönüşüyor. Burada bir soru canlanıyor. Acaba sahiplik duygusunun peşine düştüğünde mi ilişkileri bu hale geliyor? Ya da belki de zaten halihazırda çok da güven vermeyen ilişkilerde mi anlatıcı bu sahiplik duygusunun peşine düşüyor? Bana ikincisi daha olası gibi geliyor. Belki farklı fikirleri olanlar da çıkabilir. Kitabın son bölümü Birgitte. Şimdi bu bölümün başında anlatıcının şöyle bir ifadesi var. Bence burası önemli bir detay. Ama sonra her şeyin zaten burada, etrafımdaki detaylarda olduğunu keşfettim. Mesele sadece onları fark etmekti. Kendimi unutup dikkatimi dışarıya, yani gerçekten dışarıya çevirebilmekti. İşte hayatta olmanın en derin hissi burada yatıyor. Bir başkasına dikkatlice bakmakta. Birgitte'yi de bu şekilde onu dikkatle gözlemleyerek anlamayı başardım. Şimdi bu detay neden önemli? Bunun birkaç satır sonrasında öğreniyoruz ki Birgitte aslında anlatıcının annesi. Ve annesine yakından bakmak, annesinin hayatıyla ilgili detayları öğrenmek aslında kendisinin kurduğu, kendisinin sonradan kurduğu ilişkilere dair de çok fazla şeyi anlamlandırması için bir zemin hazırlıyordu diyebiliriz. Şimdi annesi geçmişte yaşadığı travmatik bir olaydan dolayı sürekli anksiyete yaşayan, bu olayı böyle bakışlarının ardındaki bir gölge gibi taşıyan, yani aslında bu olayın gölgesi annesinin attığı her adımın üzerine düşüyor sanki. Ve kendisini güvende tutabilmek için girdiği her ortamda neredeyse ortadan kaybolurcasına etrafına uyumlanan biri. Çünkü çok yoğun anksiyete yaşıyor, her şey ona bir tehdit ve tehlike gibi görünüyor ve bununla başa çıkabilmek için çeşitli mekanizmalar geliştiren biri. Şimdi bu bölümde anksiyetenin de çok güzel, çok açıklayıcı bir tanımı yapılmış. O yüzden onu da paylaşmak istiyorum. Anksiyetenin temel işi korkunun talimatıyla önden koşup her şeyi yoklamak, gerçekleşmelerini engellemek amacıyla olası felaketleri zihinde didik didik etmektir. Bu süreç durmaksızın devam eder ve yaşamın bir parçası haline gelerek onunla bütünleşir. Annesi de hayatını hep bu anksiyeteyi yönetebileceği şekilde yaşıyor aslında. Sürekli yüzeyde, her şeyi kontrolü dahilinde tutmaya çalışıyor. Tüm tehlikeleri öngörebilmeye çalışıyor. Dolayısıyla derinlikli bir ilişki kurabilmesi de mümkün olmuyor. Tabii ki buna kızıyla kurduğu ilişki de dahil. Yani oradaki ilişkide de bir takım engellenmeler, aksaklıklar var. Ve sanki anlatıcı hiçbir zaman annesiyle ilişkisini de böyle avuçlarında hissedemiyor gibi.
Ve belki de bu yüzden sonraki ilişkilerinde hep bunun peşine düşüyor. Şimdi bizler de kendimizi hep aslında ilişkilerde tanıyoruz. Yani kurduğumuz her ilişkide farklı bir yanımızla karşılaşabiliyoruz. Bir ilişkide kendimizi çok eksik hissedebilirken bir sonraki ilişkimizde bu eksiklikten ziyade tekinsizlik bizi zorlayabiliyor. Bir başka ilişkimizde kendimizi çok güvende hissedebiliyoruz. Burada tabii ki karşımızdaki kişinin bizde yarattığı duygular var ama aynı zamanda da karşımızda gördüğümüz kişinin o bize doğrudan bir şey yapmasa da bizim içimizde bir şeyleri tetiklemesiyle hissettiğimiz duygular da var. O yüzden de kitapta böyle farklı ilişkileri başlık başlık incelemek bana çok anlamlı, çok da keyifli geldi. Şimdi günün sonunda tüm ilişkiler ve bu kitapta okuduğumuz ilişkiler kişinin kendisiyle karşılaşma yolculuğunun bir parçası. Ama sadece kendimizle karşılaşma yolculuğu değil aslında bu. Şimdi temas ettiğimiz her kişide kendimize dair farklı ihtimalleri fark ediyoruz, evet. Ama diğer taraftan her bir kişide hayata dair, öteki insanlara dair de hep yeni yeni ihtimaller açılıyor. Farklı renklerle karşılaşıyoruz ve dünyamız genişliyor aslında. Bunu sağlayabilecek olan da aslında bakışlarımızın her daim karşımızdaki kişiyi, hayatı, etrafımızı sahiden görmeye açık olabilmesi. Kapanışı da anlatıcının bu yaklaşımını çok iyi ifade eden bir alıntıyla yapalım. Gençken daha çok seyahat etmem, daha uzaklara gitmem, yabancı ülkelerde daha çok zaman geçirmem, kendimi hayata katıp daha derin bir şekilde yaşamak için sürekli bir koşuşturma içinde olmam gerektiğini düşünürdüm. Ama zamanla anladım ki aradığım şey tam burada, içimde, etrafımdaki şeylerde. İşim haline gelen o geçici işlerde, gündelik hayatın hengamesinde ve bakışlarımı oraya yönelttiğim sürece karşılaştığım insanların gözlerindeydi. Ve aslında kapanışta anlatıcı bunu söyledikten sonra Sally'nin ona bir sözü var. Diyor ki yakında çok geç olacak. Bu nedenle sonuna kadar çabalayalım. Buradaki çaba aslında yaşamak, yeni insanlarla karşılaşmak ve sanki çok geç olmadan olabildiğince bu temasları derinleştirmek, olabildiğince çok temas kurmak, hayatla daha çok karşılaşmak. Evet, yakında hepimiz için çok geç olabilir. O yüzden de olabildiğince derinlikli ilişkilerle, olabildiğince ötekilerle sahiden temas kurarak hayatı renklendirmeye, genişletmeye çabalayabiliriz. Bu kitap için bu kadar olsun. Sonraki kitaplarda görüşmek üzere.